Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yani harita canlı yayın için harita oluşturma bölümünün ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün yine harita oluşturacağız. Çünkü yarın yayınımız olduğu için iki haritada oynayalım istedim. Ve ben de ikinci haritayı yapmaya karar verdim. Daha doğrusu üçüncü. Nani yarışı olduğu için üçüncü oluyor. Arkadaşlar bu arada size bir hile göstermek istiyorum. Diyelim 5 tane şeyiniz var. Şeyiniz, savaş topu, haritanız var. Ama bir tane daha yapmak istiyorsunuz. O 5 de çok güzel, silmek istemiyorsunuz. Birini hemen bu 3 şeye basıp göndere basıyorsunuz ve arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Arkadaşlarınız da göndere basıyor ve bir tane daha harita yapabiliyorsunuz ve 6 çeşit haritanız olmuş oluyor. Bunu deneyin ve görün. Şimdi ben yeni harita oluşturacağım. Yani öyle benim dediğim gibi 6 tane haritanız olacak mük gibi. Hiç de silinmiyor. Hangisini yapsak acaba? Soygun yapalım arkadaşlar. Soygun. Soygun olabilir ya. Tamam. Soygun. Soygun olsun mu arkadaşlar? Tamam. Canlı. Bunun ismini de canlı yayın yapacağım. Yayın. Şöyle bir göz atak arkadaşlar. Eğer olmazsa bir şeyler uyduramazsak. Şunları alabiliyoruz mu ya? Alıyoruz. Oy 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 oy. Arkadaşlar şey yapalım ya. Oy. Dur kaldır kaldır. Arkadaşlar bu ne ya? Yok yok, soygun bana göre değil. Çık abi, çık çık. Bunu kapat abi. Sil. Arkadaşlar ben bugün tek hesaplaşma yapacağım. Tek tek tek. Tamam. Hemen canlı yayın. Hemen oluştura basıyoruz ve bugün de şey oluşturacağız arkadaşlar, harita.
Harita oluşturacağımız için ilk olarak şu doğma yerlerini alak. Doğma yerlerini değiştireceğim. Böyle kutulu mutulu bir alan yapacağım. Tek hesaplaşma olduğu için çiftten daha rahat olacak yani. Oy oy arkadaşlar, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hem de çok iyi ya, çok çok iyi. Arkadaşlar şimdi haritanın ortası burası. Buradan yerleştirme şekli böyle olsun. Çünkü hemen yapak diye. Ama öyle olmaz ki. Arkadaşlar herkes tek hesaplaşmada hani şey oluyor ya. Herkes yapıyor. Beşli takım oluyor tek hesaplaşmada. Ben de onu yapacağım abi. O çok iyi oluyor çünkü. Çatışırız böyle. Sonra savaş topu derken yayın biter. Kupa kasmaya geçeriz. Oradan da arkadaşlar çağırırız. Mük bir yayın olur yani. Ben bunu 3 şerit yapacağım. Çünkü geçemesinler abi. Piper'la kırmak yok bu arada. Ben derim zaten yayında. Bu arada buna 5-6 like falan gelirse, öncekine 7 like gelmiş. Baktım ona da. Gerçekten teşekkür ediyorum. Burası da oldu. Ana ne yapacağız la? Ana oldu. Dur la şunları çek. Kaldır abi. Şimdi tek buraya koydum. Ha anladım. Arkadaşlar tamam, onları neden koydum? Onlarla atlamak yok bir kere. Hatta onları duvar içine alabiliyoruz mu ya? Ya da atlanmasın zaten bilirsiniz siz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben bunu 3 şerit yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar 3 sırayı yaptım. 2 dakika hemen ikili ikili diktim. Oldu. Şimdi doğma yerlerini yapacağım. Bu kolay bir harita olacak. Hatta azıcık da yük koyalım arkadaşlar. Bu yük kapasitesi 50 olduğu için 25-25 olsun. 25-25 de tuttururuz herhalde. Şuradan başlayak abi. 1, 2, 3, 4. Ne 8'i lan? Ne 8'i kardeş?
He. Geri al o zaman. Tamam. Şöyle arkadaşlar, ben tekli yapmayı unutmuşum. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 5 kişi bu. Arkadaşlar bu arada yayına gelmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü 10 kişi olamazsak oynayamayız yani. Buraya 25 tane yük koyalım. Arkadaşlar şu aşağıda yazıyor, şurayı götürdüğüm yerde 5 tane koymuşuz. 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tamam, buraya 25 yaptık. Şimdi buraya da yapalım. 1, 2, 4, 5, tamam. Buraya da geri kalanını yapıyoruz. Direkt böyle yapak ya. Biz niye uğraştık ki? Ama gel. Heh, tamam. Oldu 50. Arkadaşlar şimdi bitirsem mi acaba? Çok kısa oldu şey ama böyle saklanacak yer mi yapsam? Oy. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir şey geldi. Şu şeyi var. Arkadaşlar bakın. Bunu koyacağız. İyi nişancılar yapabilir ama bunu. Mesela ben yapamam. Sonra arkadaşlar bunu böyle böyle yapak ya da şöyle. Buraya sığınarak ateş edeceksin abi. Büyütek azıcık daha. Çünkü kardeşim bir durur musun? Tamam. Dur şunu kaldıralım. Tamam oldu. Biraz kötü oldu ama. Arkadaşlar hayır. Sil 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 sil. Hayır. Bir şey gittim lan. Hayır ya, hayır ya. Tamam, böyle daha iyi oldu. Şimdi heh. Hatta böyle olsun. Heh, dörtlü. Arkadaşlar ne yapmıştık? Heh, şuradan bloğumuzu almıştık. Böyle bir çizgi. Lan. Karşım. Dur dur, şunu kaldır o zaman.
Kardeşim bunu ver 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 ver. Arkadaşlar bu arada harita iyi olacaktır bence. İnanıyorum ona. Hop şöyle. Tamam, her yer oldu mu abi bu? Çok da sığınak değil. Arkadaşlar bu arada hayır hayır geri al. Şöyle şöyle şöyle. <clears throat> Arkadaşlar bakın böyle daha iyi sığınak oldu. Buradan yük alacaklar. Sonra gidecekler. Herkes ne alır? Bea mi alır? Piper mı alır? Bilmiyorum. Hatta bekle ya. Bunu kaldırdık. Her yer kalktı mı? Bunu da kaldır. 3 3 değil mi? 3 3. Şimdi buraya iki kişi koyacaksın abi. Çünkü buralar kötü kalmasın yani yalnız kalmasın. Buraya bir tane ışınlanma. Ne alaka? Ya. Şunu tekliye alacağız abi. Tekli. Hop. Arkadaşlar bir çakallık biliyorum var ya, öf öf. Bir çakallık biliyorum. Öf öf. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Sıkılmamanız için bir çakallık göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar şuradan arkaya gidiyorsunuz. Hop balak buraya ışınlanıyorsunuz. Sonra adamların doğduğu yer. Buradan hop buraya ışınlanıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada dalmak var ama kırmak yok. Dalmak var, kırmak yok. Işınlanmadan dalacaksın ama kırmayacaksın. Şöyle buraya dalmak için trambolinler de koyayım. Öyle güzel olur ha. Öf öf. Mis mis. Var ya arkadaşlar efsane. Şunu da buraya koysak. Ve şimdi böyle. Arkadaşlar bu arada ses bağırmaya çalışıyorum. Sesim az geldiğini biliyorum. Bunu böyle koy abiciğim. Ey ey hiç seninle uğraşamayacağım şimdi. Ya kardeşim ne yapıyorsun? Sil abi seni ya, silme ya, boş ver. Bir tanesi de böyle olsun. Red buraya koy. Tamam arkadaşlar. Hayda daha var. Bunları da yerleştirdikten sonra işiniz bitiyor. Arkadaşlar bu kadar oldu. Oy oy oy. Şöyle iskelet şeyi olanları da azıcık koyak. İskeletleri kırsınlar abi. Hayda geri al kardeş. Şöyle dörtlü abi, dörtlü dörtlü.
Dört, dörtlü, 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 dörtlü. Arkadaşlar iskeleti kırmak isteyenler kıracak bunu, yani kırmak istemeyenler kırmasın. Ya da kırsın, sorun değil. Herkesin bu iskeletler. Bazıları kırmak istiyor yani. Ben görüyorum YouTube'da falan. Herkes kırmak istiyor. Tamam. Bu kadar yeter bence. Kardeşim. Niye kırmızı yapıyorsun ya? Allah Allah. Allah Allah. Tamam. Oy arkadaşlar. Bir kasmış var ya. Uf. Ne kastı ya? Niye bu kadar kastı bu? Arkadaşlar neyse, haritayı yapıyorum. Kaydediyor. Başka bir şey unuttum mu? Yok. Kaydediyor. Hatta yok. Arkadaşlar bakın sakın gaza ölmeyin. Şeyiniz olmayın. Yani zaten ben söylerim yayında da. Yine temkinli olun diyorum. Arkadaşlar bu arada mutlaka izleyin. Temkinli olun. Yalnız bayağı kastı ya. Arkadaşlar üzgünüm. Çünkü kasıyor. Uf, oy. Arkadaşlar çok kötü olmuştu. Şuna bakın, akıyor artık. Çok akmıyor da. Aga şuralar gitmiş. Geri al. Böyle böyle. Geri al. Böyle. Kardeş kanka iyi misiniz? Tamam. Kutular da yerinde. Tamam o zaman bitiriyorum. Kaydettim arkadaşlar. Haritamız da oldu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şu savaş topu haritasına yine bakalım. Düzenle. Bakın arkadaşlar savaş topu da böyle. Dünkü videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz benim kanalıma gelip. Aşağı kuzenimin linkini koyuyorum. Oraya da gidip abone olabilirsiniz. Böyle yani kuzen, ay benim savaş topu haritamda. Şöyle kaydedek. Çık. Tamam abi çık. Arkadaşlar inşallah gitmemiştir lan. Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Heh tamam. Kaydet tamam. <coughs> Anlarım ben zaten. O kulübe ne gelmiş?
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şeye 7 veya 5 6 like falan gelirse, onların arasında gelirse yarın da harita yapma videosu gelebilir. Gerçi yarın yayın var. Yarın video atmayacağım arkadaşlar. Bugün cuma olduğu için yarın da yayın var. Hafta sonları atmayacağım video. Hafta içleri atmaya çalışacağım. Bu arada siz okula gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Yorumlara yazın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.